Hoş geldin. Ya dün gece eğlenmemişe benziyorsun. Ya hadi ama. Ya eğlendik, kabul et.
Ben niye sadece tokat kısmını hatırlıyorum? Dün gece sen eğlendin. Şimdi sıra bende.
Vay. Beklenmedik hareket.
Neden? Başım belaya sokuyorsun, bir de karşılıksız kalacağını mı düşünüyorsun?
İşte benim sevgilim. Oh, karnını açma.
Hiç geçiştirme. Şimdi gidiyoruz, benim istediğimi yapıyoruz.
Okey. Eller havaya. Cezama razıyım.
Hadi gel hadi. Yolda düşüneceğim bir şeyler.
Geldik mi?
Geldik.
Neymiş ceza?
Şuradaki mağazayı görüyor musun?
Ya kadın çamaşırları giyip sokakta yürümemi istemeyeceksin değil mi?
O kadar değil. Hapse girmeni istemem.
Emin misin?
O mağazaya gidip en seksi çamaşır almanı istiyorum.
Dalga geçiyorsun, bu mu?
Ama öyle hemen seçmeyeceksin. Böyle tek tek bakacaksın, sonra alacaksın.
Bunu yapamam mı sanıyorsun?
İnan kolay olmayacak. Ben de burada senin yüzünü izleyeceğim.
Çocuk oyuncağı.
Göreceğiz bakalım. Yardımcı olabilir miyim?
Bakar mısınız? Böyle daha gösterişli bir şey var mı?
Tabii. Şöyle bir şey var.
Çok güzel şaka. Vallahi.
Gerizekalı. Ha ha ha. Vallahi dersimi aldım arabasız kalınca. Neredesin Selin?
Ali Mertoğlu, kız arkadaşın elimizde. Sakın saçma sapan bir hareket yapma. Aileni ya da polisi arama.
Ya hiç komik değil Emre, sen misin oğlum?
Kes sesini. Söyleyeceklerimi iyi dinle. Sakın yanlış bir şey yapma. Yoksa kız arkadaşın ölür. Seni tekrar arayacağız.
Tamam inandım, tamam. Vallahi tamam, teslim oldum, hadi gelin. Neredesiniz?
Dinlemiyorsun Ali Mertoğlu. Madem inanmıyorsun bir de gör istersen.
Alo. Alo.
Ali. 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 Ha? Ne oluyor oğlum?
Siz miydiniz?
Ne biz miydik?
Senin ne işin var burada?
Alışveriş yaptım. Kendime birkaç bir şey aldım. Seni burada gördüm bir an başıboş bakınırken etrafına.
Selin yok.
Nasıl yok? Ne demek Selin yok?
Biri aradı. Sevgilin elimizde dedi.
Ne?
Yürü.
Tamam gel gel.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanıma.